Okay. Okay brother. You are you coming with me brother? What is happening brother? Brother my kulaklık. So good brother. Adam, adam şu şuradan duyuyorum ya. Son saniyeye kadar oradan duydum. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Nasıl hiç olmaz ya orada? Bu aralar hiç keycard bulamıyorum ha. Okey devam ki. Ah. Ah. Öyle. Alev aldı da mouse. Onun, onun alevini söndürdüm. Roket var! Abi hayır. Oh yeah. Yemezler yavru. Nacho da çok severim ha. Evet ben. Tofi otuzuncu ayı. Hoş geldin. Eyvallah. Teşekkürler.
What the fuck? Bu Demenkel beni şeyle öldüren çocuk değil miydi ya? Şeyle neydi? Fırlatıp atan. Bir önceki maç biz bundan levye yemiştik arkadaşlar. Öcümüz alındı. Hah, Red Dot'a lazım. Tamam. Let's go. Aha. Aha. Loot. Valla son bir şuraya da bakalım hızlıca da sonra salalım burayı. Alamadım ama yer yok dedi. Bunlar benim arabayı aldı o eleman. Kapılar kapalı. Burası loot yememiş. İçeride de kayda değer bir şey yok gibi duruyor. Çok kötü abi loot ya. Şuradan istediğim silahları bulsam direkt basıp gidecektim de. Resmen silah çıkmadı yani. O kadar kötüydü. Bence iyisi biz yukarıdan bir tane şey alalım. Sniper'ı buradan çekelim zaten. Yukarıdan da devamını getirelim. A U G vardı herhalde. A U G alalım devam. Oo kardeşim bize araba getirmiş. Sağ olsun. Abi nasıl headshot değil yahu?
Broski. Nasıl headshot değilsin sen? Ha, neyse. Oğlum keycard. Oğlum adamdaymış lan bizim keycard. Açalım mı hızlıca? Ha, bence gidip açayım ya iki dakika. Bakıl, bakılın. Ama alttan girelim. Hemen açıp gelelim. Sonra devam. Dup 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 dup. Yani M K. Dikkat de şuraya aldık mı? Bence on numara beş yıl. Güzel. Let's go. Polis arabası mı o? Nice. Baki baki bir şey duydum gibi geldi ama. Oh, şimdi arkamıza yaslanıp adamları vurma keyfi. Bu ne oğlum? Ne olmuş orada? Stephen? Are you okay my brother?
Bir ses daha duyuyorum. Ama adamları göremiyorum. Ha bugün soloda, soloda böyle bir durgunluk var ya. Acaba duo'da, squad'da falan ne yapıyorlar? Meraklardayım. Bakınalım birazcık oralara. Burası neymiş be Kardo? Şuna bak. dört tane üç tane araba spamlı var sadece sırf burada. Burada. Şöyle sürelim devam. Takla atmış. Bir araba sesi kokusu bir şey geldi ya. Ah, kimseyi göremiyoruz abi. Bomboş. <laughs> Gördüm. Ölümlerden ölüme my dostum. Değiştirdi o pozisyonunu ya bu arada. Ah be. Sakin ol. Derin nefes al, her şeyi çözeceğim. Yes, stop right there, stop right there. Hello, hello, stop, stop, stop.
Oh, okay, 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 okay.
Do, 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 do not pick up, do not pick up a gun.
Relax, relax, relax.
Drop your guns right now. I will spare your life.
Okay, okay, okay.
Drop your, drop your guns. Yes. Drop your pants and I will spare your life. The pants as well.
Okay, okay, okay.
I wanna see the pants, man. Pants. Y- y- your pants. Take it off. Ha.
No way, man. Come on, come on.
Yeah, bro. Bro, I swear I will spare your life, but the pants, bro.
<laughs>
That's my line, man.
Uh, okay, okay.
Come on, do that and I'll let you leave.
Thank you, man. Thank you.
Hey, G-man. <laughs> Aldık kanka pantolonu. Adam sıkmasaydı çalacaktım da. Neyse, azıcık daha oynasın. Azıcık daha oynasın, sonra vururuz zaten. Ne olduğunu bile anlamaz. Ya. Öldün, ne oluyor oğlum? Öldün lan, tamam. Adamın <laughs> ruhu beni ezmeye çalışıyor arabada. Oh, beş üç alırım alırım alırım. Oo, Rochetto. I like Rochetto. O Rochetto'yu şuraya koyalım. Bir dakika. Bunu şöyle yapalım. Hatta şöyle yapalım kanka. Şu şuraya, bu buraya gelsin. Tamam ki. Adamın donunu aldım abi işte. Daha ne yapayım? Adamı öldürmekten beter. Aga be, öldü mü lan? Aa yok, adam öldürdü. Helal olsun. Oynasınlar onu çocuk biraz daha. İzin veriyorum. Aa, helal olsun. Oyunun sonunda bir versus bir güm. Vuracağım bu kafasını. Lan. Torello muydu? Öldü Torello'm. Torello'yu don lan. O adamın donunu almıştım ya. Gittin oğlum. Öldürdüler bizim çocuğu. Neyse. Öcünü aldım Torello kardeş. <laughs> Bu arada öyle bir challenge vardı bu arada. <laughs> Zamanında vermişlerdi. O, o, o- onu da çıkartıverdik aradan.
Şu alan kapanana kadar buradayız sanırım. Çok kötü yerde bitiyor oyun ya. Nereye gideceğiz ki? Allah. Şuraya kadar sürelim bence. Hmm, adamın orada polisçiği var. E-sporcu varmış. Polis arabası değil de. Ya kankam sal artık be oğlum be. Fight'tayım brom, sal ana. Öldüreceğim mi bir de beni oradan? Adama bak ya. Beni öldürecek. Oğlum nasıl headshot? Yani ben ne attım ki adamın kafası gözüküyordu sadece. Çocuk ölümü hak ediyor ya. Lodge tarafını tutalım bence. Oradan doğru koşarak oynarız. Bayağı bir açım var. Bütün memleketi görüyorum abi. Yani güzel çekti. Çatıdaki adamın pozisyonu ama çok iyi ya. Yo, bu buralar birazcık sıkıntılı.
Öyle çok bol bol kill çıkartabileceğim bir oyun sonu değil. Ama tadında gidiyoruz bence. Bazı maçlarda gerçekten adam bulma ve vurma konusunda sıkıntılı oluyor. Mesela şu evlerde bitiyor ya. Şu an, şu an herkes o evlere doğru çekildi. Biraz daha böyle açık alanda bitse e, daha güzel maçlar dönüyor da daha böyle akıcı maçlar dönüyor. Mesela şu an birazcık beklemek zorundayım. Dairenin küçülmesi lazım. Tüm millet pozisyonlarından çıksın. Şu an bak hem şurası hem de şurası, hatta şöylemesine şu evlerin hepsi güzel pozisyon. O reklam panosu kardeşim bir dakika. Bakın o reklam panosuna gideyim deme. Boom. Oğlum görüyorum lan. Beşikten. Ayaktan. Oğlum çok kötü pozisyonda adam. O adamın yerinde olmak hiç istemezdim. Bom. Loot alalım mı ondan? üç beş bir şey toplayalım. Uy. Au. Nice. Yay yay yay. Bana müsaade. Keşke altı x'de alaydım ya. Neyse sniper oynarız artık uzağa. Adam pozisyonu iyi bak, o çatıda oynayan eleman o. Hmm. Oba. Şimdi bu alanda yine bak sağ tarafta yine şu ev güzel pozisyonda. Ama bu çocuk pozisyon dışı kaldı. İlk önce bu çıkacak zorunda oradan. Ben de onu görüyorum. Şimdi şurada falan her türlü oynarımız var. Sağ taraftaki adam da böyle koşmaz bize doğru. O yüzden burada durabiliriz. Araba tekerleklerini alalım da. Şu an benim tek korkum araba. Milletin araba oyunu yapması bizi sıkıntıya sokabilir.
Bunun haricinde her türlü A R fight'ına, sniper fight'ına varım. Bir de şurada bir çatıda çok güzel pozisyonu var adamın. Bilmiyorum orayı kullanacak mı da. Ben bu arada geç gitmem lazım. Çünkü eğer şu an buraya geçersem şuradaki pozisyonumu kaybedeceğim. Yani oradaki gücümü kaybedeceğim. Eğer geç ilerlersem bu adamın çıkışını, koşuşunu görebilirim. Belki bir, bir iki mermi sıkma şansım bile olabilir. Araç çalıştırdı. Yine benim işime pek gelmez o. Sanırım benim tarafa gel- gelmeyecek. Yok, kendi pozisyonunu alacak diğer taraf. Ama o çıktı. O, ona kimse sıkmadı. Orasının daha dolu olduğunu sanmıyorum. Ha, yine belki bir kişi daha olabilir de. Yani teknik olarak bütün alan benim şu anda. Eğer ben burada durup hiç, hiç kimseden mermi yemiyorsam. Nasıl ya? O zaman hepsi şehirde beş kişi var. beşi de şehirde kalıyor. Çünkü arka taraftan da eminiz. Bir, bir tek şuralardan emin değiliz ama o da Mekler nasıl kaldı? Ona da kimse sıkmadı. Oyunu bize çekti full. Ne oldu lan? Adam adamı öldürür öldürür öldürmez öldü. Değil mi kanka? Hiç ben. Yakın yakın iyisin iyisin. Demek ki arkamızda kalmış bir tane daha. O, bayağı da baktım ha arkaya. İyi sızlamış, sızım yapmış oraya. O zaman hadi bitsin oyun. Bak. Ne? What did you say bro? Allah sana. Allah sana. Allah sana. Allah sana. Ne var ne yok. Allah sana. Allah sana. Allah sana. Bak. G G. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Güzel bir oyundu. Tadındaydı. Adam, <laughs> adamı donuna kadar aldık. Gayet iyi. Evet, böyle bir maçtı. Bu arada Prime e, kutuları geldi. Eğer Prime kutularını almadıysanız hala bayağı bir G-Coin falan veriyor. Onları da toplamayı almayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. G G's.